Dairemiz Yenişehir sitesinde birinci katta dört artı bir net yüz altmış beş metrekare kullanım alanı var. Brüt yüz seksen beş metrekare kullanım alanı mevcut. Dairemizin girişi bu şekilde. Hemen sağ, girişin sağ tarafında Alaturka tuvaletimiz var. İleriye doğru gittiğimiz zaman yatak odaları devam ediyor. Salonumuz oldukça güzel, geniş. Hem oturma odası hem yatak, hem oturma odası hem misafir odası şeklinde. Bu şekilde bir balkonumuz mevcut. Oldukça geniş. Dairemizde üç tane balkon var. Buradan havuzu görebiliyorsunuz. Binamız merkezi sistem. Mutfak, banyo doğalgazlı. Hemen girişin sağ tarafında mutfak var. Mutfağımız bu şekilde. Mutfağımızın genişliği. Mutfağımızda dolaplarımız böyle, aydınlatmamız mevcut, dekoratif. Cam balkonlarımız yapılı. Burada da bir balkonumuz var. Sürgülü, kapılı. Alaturka tuvaletimiz. Böyle geniş bir holümüz mevcut. Bu şekilde bir banyomuz var. Yatak odamız. Yatak odamızda yine ebeveyn banyosu mevcut. Burada çocuğumuz uyuduğundan burayı çekemiyorum şu an. Toplamda dört tane yatak odamız var. Bir adet salon, beş, mutfakla beraber altı. üç tane de balkonumuz mevcut. Alıcı müşterimize şimdiden hayırlı olsun diyoruz.